Başkanlarım, değerli meclis üyelerim, bugünkü bayramlaşma törenimize hepiniz hoş geldiniz. Burada gerçekten de gönül istiyor ki içimiz sevinçle dolu, arkamızda acılar bırakmadığımız, hani şair diyor ya, ölürse, olursa bir acı ölümden olsun diye, ama eceliyle ölümden olsun. Ülkemizde maalesef ölümler 7 Haziran'dan sonra ardı arkasına geliyor. Bu ölümler bu ülkenin tanık olmadığı ölümler. Bu ölümler gerçekten de anlam veremediğimiz ölümler. Bu ölümler kuklacısı dışarıda olan ölümler. Bunun için son günlerde İstanbul'da yaşadığımız, Atatürk Havalimanı'nda yaşadığımız ve bir yılda neredeyse toplamda 1000'in üzerinde verdiğimiz şehitleri ben burada sizin huzurunuzda rahmetle anmak istiyorum. Ailelerine başsağlığı dilemek istiyorum ve bundan sonraki bayramlarda bu acıları yaşamamayı diliyorum. Değerli arkadaşlar, bugünkü iktidar bu acıları adeta kendi eliyle oluşturdu. Nasıl mı? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi kurarken yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini koydu. Ama bu iktidar ne yaptı? Her şeyi herkesten fazla bilen bu zatlar ne yaptı? Dediler ki biz Emevi Camii'nde öğle namazı kılacağız, cuma namazı kılacağız. Suriye'nin iç işlerine müdahale edildi. Gittiler Rusya'nın uçağını angajman kuralı dediler, başka bir şey dediler ve düşürdüler. Ondan sonra ne oldu? Bir efelenme, bir efelenme. Dediler ki işte biz buyuz. Tabii ki düşüreceğiz. Evet, yarışa girdiler. Emiri ben verdim, öbürü dedi emiri ben verdim. Emiri kimin verdiği daha ortaya çıkmadı. Ama bir gün baktık ki bir başbakan görevden alındı, yerine başka birisi getirildi ve bir paradigma değişikliği, dış politikada bir değişiklik, 180 derece bir dönüş. İsrail'e one minute dendi ama bir dakikada dönüş yaptılar. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, bu dönüşlerin temelinde eğer bir başbakanın gitmesi buna etki ediyorsa buna kimse inanmıyor tabii. Bu bir paradigma değişikliğiydi. Şimdi burada dikkatimizi çeken çok garip bir olay var. Bu olaylar one minute dediğinde de alkışlayan kesim aynı, bir dakikada döndüğünde de alkışlayan kesim aynı.
Rus uçağını düşürdüğünde alkışlayan kesim aynı, Rusya'ya horozlanıldığında alkışlayan kesim aynı. Rusya ile barış için Rusya'nın adeta önünde eğilme, özür mektupları ve inkar eder tarzda özür mektupları yazılıyor. Bunları da maalesef alkışlayanlar yine aynı. Bunu anlamakta güçlük çekiyoruz. Ama ülkenin bu ucube yönetime mahkum olmadığını, ülkenin dış işlerinde, yargısında, milli eğitiminde yaşanan bu büyük erozyonu hep birlikte tanık oluyoruz. Buna mahkum olmadığımızı buradan bir kere daha sizinle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Eren Erdem biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en genç milletvekili. Dün dokunulmazlıklar kaldırıldı ya, dün hiçbir gerekçe gösterilmeden bir tane savcı canı öyle istemiş, onu uçaktan indirtiyor ve seyahatini engelliyor. O savcıya sormak istiyorum. IŞİD'in yol haritasını Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden ifade etmesinden neden rahatsız oldunuz Sayın Savcı? Ya da avcılarda insanların gözünün içine baka baka IŞİD broşürleri dağıtan insanları ifşa ettiği, polise ihbar ettiği, polise bunları tespit ettirdiğinden mi üzüldünüz? Siz IŞİD'çi misiniz diye sormak istemiyorum Sayın Savcı ama elinizi milletvekillerimizin üzerinden çekin. Biz bedel ödemeye, her türlü bedel ödemeye hazır olduğumuzu Sayın Genel Başkanımızın, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ifade ettiği şekilde hazır olduğumuzu bir kere de ben buradan ifade etmek istiyorum. Ama milletvekilimize de doğruları ifade ettiği için hiçbir ferdimize de dokunamazsınız. Bunu buradan söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, önümüzdeki günlerde ülkede gerçekten barış içinde, gerçekten huzur içinde, gerçekten mutluluk içinde bayramlar yaşamak istiyoruz. O bayramları bu iktidarla Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olduğu, bir yandan Cumhurbaşkanı ama hükümete talimatlar yağdırdığı bu düzende elde edemeyeceğimiz bir kesinlik. En son icraatı nedir? Kendisine lazım olan 1-2 milyon kendi hesaplarına göre başkanlık için lazım olan oyları Suriyelilerden devşirmek istiyor. Peki siz 3 milyar dolar pazarlığı yaparken Suriyeliler sizde kalsın, biz size para verelim pazarlığını yaptığınız o ortamda Avrupa bu Suriyelileri niye almak istemiyor zannediyorsunuz?
Çünkü içinde kaç tane IŞİD'linin olduğunu bilmediklerinden. Dolayısıyla siz onları vatandaş yapacaksınız. Kaç tane IŞİD'liyi vatandaş yapacağınızı bilemeyeceksiniz Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve bu sizin yetkiniz de değil, müjde verme yetkiniz de yok, hakkınız da yok. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bütün bu acılara rağmen bugün Türk ulusunun birbirine kenetlendiği, gelecek güzel günleri kurmak için Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nde Atatürk'ün izinde yürüme noktasında birlik, beraberlik içerisinde olmasını diliyorum. Sağlıklı, mutlu nice bayramlara bağımsız Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında ilerlemek adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sağ olun, var olun.
İl Başkanımıza değerli konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi aramızda çok değerli bir misafirimiz var. Misafir demek ne kadar doğru bilemiyorum ama Mersin'den çıkan bir genel başkan. Gençlik Kolları Genel Başkanımız Sayın Emre Yılmaz aramızdalar. Konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Hepinize merhabalar. İlk kez Mersin'de konuşma şerefine nail oluyorum. Bu noktada gelinen süreçte bugün bayram olması hasebiyle aslında konuşmayı çok da siyasallaştırmadan bir selam verip genç arkadaşlarımızın yanına geçmek istiyorum. 20 Temmuz'da Suruç'ta başlayan, daha sonra Ankara Gar önünde bu ülkenin gençlerini bombalayan bu selefi, gerici zihniyete karşı ortak bir politik düzlem oluşturan ve bu ortak politik düzlem uğrunda bir değere dayanan siyaset yapma tarzını biz gençler olarak doğru bulmaktayız. Gelinen süreçte 19 Mayıs günü bizlere inanmayan, valilik önünde yürüyemezsiniz denen ve Anıtkabir'e valiye karşı, o İçişleri Bakanı bozuntusuna karşı, diktaya karşı başlangıç yürüyüşünü 70 bin kişiyle gerçekleştirdik. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu bizleri kırmayarak bu ülkenin gençliğine destek atarak 70 bin kişiyle Anıtkabir'e yürüdü. Gelinen süreçte bu ülkenin, özellikle de bu kentin bundan sonra genç aktörlere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz bu diktatör bozuntusunu 2013'ün Mayıs'ın 31'inde o güzel ülkeyi düşlediğimiz günde bir kere yendik ve bu yendiğimiz gün de 31 Mayıs'tı. 31 Mayıs'ta diktaya karşı Cumhuriyeti her zaman savunduk. Bu noktada da Gezi ayaklanmasını oluşturduk. Gezi ayaklanması gelinen süreçte bu diktatörü yenebildiğimiz tek ayaklanmaydı. Bu noktada gelinen süreçte Gezi ayaklanmasından sonra Diktaya karşı Cumhuriyet yürüyüşünün de bir ayağını oluşturmaktaydı. Bizler inandığımız dava uğruna, inandığımız değer üzerine siyaset yapma sorumluluğu hissediyoruz. Bununla beraber başkanım bir paradigma değişikliğinden bahsetti. Bu paradigma öylesine bir paradigma ki bu gelinen süreçte hiçbir canlıyı yaşatmama üzerine kurulu bir paradigma. Yeni bir paradigmaya ihtiyacımız var ve bu yeni paradigmanın genç öznelerle oluşacağını düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Evet, Gençlik Kolları Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz değerli görüşleri için. Şimdi eylem ve etkinliklerimizde bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan Mezitli'nin Halkçı Başkanı, Belediye Başkanımız Sayın Neşet Tarhan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli il başkanım, parti meclis üyem, gençlik kollarımızın genel başkanı, sevgili yoldaşlar ve kıymetli basın mensupları. Arkadaşlarımızın özetlediği gibi tarihten bu yana gelen Büyük Önder Atatürk'ün dış politikasını belirlediği yurtta barış, dünyada barış politikası bizlerin de sosyal demokrat, devrimciler ve solcular olarak her zaman savuna geldiğimiz bir anlayıştı. Fakat her geçen gün giderek dış politikada akıl almaz değişiklikler oluyor. Meydan okuduğumuz Rusya'dan bir gün sonra özür diliyoruz. Meydan okuduğumuz İsrail'le aynı şekilde bir araya geliyoruz. Amerika ile aynı, diğer AB ülkeleriyle, Avrupa Birliği ile ayrı ne yaptığını bilmeyen bir hükümet var ve bir devletin dış politikası var. Son derece tehlikeli bir noktaya götürmekte ülkemizi. Dış politika bu kadar belirsiz, bu kadar karışık, ilkesiz olunca her alanda bunun olumsuzluklarını da görebiliyoruz. Suriyeliler konusunda Suriye'deki savaş sonrası ve başlangıçtan itibaren hükümetin ne yapmak istediği belliydi. Bunu iki yönden değerlendirmek istiyordu. Bir, paraya çevirmek, tahvil etmek istiyordu. Bunu gördünüz. Akdeniz'de her geçen gün ölen bir Suriyeli için pazarlık gücünü yükselttiler ve diğer ülkelerden ne kadar nasıl para alırız hesabını yaptılar. İnsan gücü üzerinden pazarlık yaparak para sağlamaya çalışan bir hükümet vardı. Son günlerde işte gerçekleştirmek istedikleri portföylerindeki ikinci amacı ortaya çıkardılar. Suriyelilerden oy hesabıyla Suriyelileri seçmen yapmak isteme gibi bir düşünce ortaya çıktı, açıkladılar. Zaten bu baştan beri kendi felsefeleri buydu. Son derece tehlikeli bir gidiş bu. Oysa biz Suriye'de savaş bitsin, barış olsun, Suriyeliler ülkelerine dönsün derken karşımızda öyle bir hükümet var ki bir taraftan insanlar ölsün, sahile vuran çocukların üzerinden pazarlık yapalım diyor. Bir taraftan da nasıl bunlardan oy alarak seçimlerde oyumuzu arttırırız diyor. Maalesef böyle bir ortamda bir Ramazan bayramını daha kutluyoruz. Hepimizin, bizlerin, sosyal demokratların, solcuların, devrimcilerin gönlünden geçen bayramın nasıl olduğunu çok iyi biliyoruz. Gönlümüzden geçen bayramların gelmesini diliyoruz. Umutluyuz, bunların olacağına ben inanıyorum. Şair Nazım'ın dediği gibi güzel günler göreceğiz. Bizim çocuklarımız güzel günler görecek. Bunun için mücadele ediyoruz. Bunun için mücadele etmeliyiz. Her zamankinden daha çok görev düşüyor hepimize. Her an yarın seçim olacakmış gibi çalışarak güzel bayramlara, güzel günlere yolunu açmamız gerekiyor, önünü açmamız gerekiyor. Bu vesileyle ben tüm yol arkadaşlarıma, hepinize, işçi arkadaşlarıma, basın mensuplarına sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Mezitli Belediye Başkanımız Sayın Neşet Tarhan'a konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Şimdi Parti
Belediye Başkanımız, çok değerli ve Mersin'imizin medarı iftiharı Gençlik Kolları Genel Başkanımız, İl Başkanımız, burada bulunan değerli ilçe başkanlarımız, muhtarlarımız, parti yöneticilerimiz, eski yeni, hiçbir zaman eskimeyen parti yöneticilerimiz, hepinizin bayramı mübarek olsun. Ramazan bayramında bir araya geldik. Ramazan lokmasını yedik. Bu lokmayı ikram edenlere çok teşekkür ediyoruz. Burada olmak, gerçekten şu alanda bulunmak ve partililer olarak dayanışmamızı birlikte kutlamak, ortaya koymak gerçekten Türkiye için, sadece Mersin için değil, Türkiye için de çok önemli. Burada bulunan Toroslar İlçe Başkanımız, Yenişehir İlçe Başkanımız, Mezitli İlçe Başkanımız, Akdeniz İlçe Başkanımız bugün burada olamayacağını söyledi. Akdeniz İlçe Başkanımız ve yönetim kurulları, o ilçelere bağlı olan arkadaşlarımız burada bayramlaşıyoruz. Bir tek Mezitli İlçe Başkanlığı yarın olağan bayramlaşmasını sürdüreceklerini söylüyor. Ben de nöbetçi milletvekili olarak Tarsus'tan başlayarak Anamur'a kadar bütün ilçeleri gezeceğim. Tabii bu arada Mezitli'ye uğramadan geçeceğim. O nedenle Mezitli'de bulunan ilçe başkanımıza, değerli belediye başkanımıza şimdiden bir kez daha birlikte olduğumuzu belirtmek isterim.
Çok güzel konuşmalar yapıldı. Aslında bugün bayram ve bayramda bütün küsler barışır, kucaklaşır deriz. Ama Türkiye'de barışamayacağımız, kucaklaşamayacağımız anlayış da var. Bugünkü anlayış, yani bizi yöneten, kaçak sarayda oturan ve tek başına sultanlığını ilan eden anlayış. Türkiye Cumhuriyeti'nin Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının kurmuş olduğu bu cumhuriyetin temel ilkelerini yok sayıp kendi kaçak sarayında yeni ilkeler oluşturmaya çalışan birisiyle kucaklaşmamız, anlaşmamız son derece zor, mümkün değil. Çünkü onlar bu ülkeyi parsel parsel satıyorlar ve elde ettikleri gelirleri de bir avuç yandaşa veriyorlar. Onlar bu ülkede yeni yurttaşlar oluşturmaya çalışıyorlar. Adeta oy satın alıyorlar ve iktidarlarını ilelebet devam ettirecek şekle sokuyorlar. En son 3 milyonu aşkın bir şekilde Suriye'den buraya gelen mültecilerin Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olacaklarını müjde diye veren Kaçak Saray sakinle söyleyeceğimiz bir şey söz var. 2 saatte Emevi Camisi'nde namaz kılacağız demiştiniz. Ama onlar geldiler bizim camilerde namaz kılıyorlar. Mezitli sahillerini de işgal ettiler. Dolayısıyla sizin her bu sözünüzün geri dönüşü bizim ülkemizden bir şeylerin verilmesiyle görülüyor. Suriye ile önce dost Esad, kardeş Esad, sonra düşman Esad, arkasından Irak'la, arkasından Rusya'yla, sonra İran'la, hatta Amerika'yla ve ey Avrupa'yla yaptığınız bütün söyleşiler bize geri bumerang gibi dönüyor ve bizden müthiş büyük bir parça koparıp gidiyor. Bir hukuk düzeni oluştu. Yargıtay ve Danıştay'la ilgili yeni bir yasa çıktı. Arkadaşlar, bundan böyle hiçbirimiz tarafsız ve bağımsız bir yargıyla karşı karşıya olamayacağız. Dün bunun ilk neticesini gördük. Dokunulmazlığı kaldırılmış olan milletvekili arkadaşlarımızdan bir tanesi uçaktan indirilerek yanlışlık yapıldı diyerek tekrar uçağa bindirilen bir şovu izledik. Yani bir görüntüyü izledik. Anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz diyenlerin herhalde bu durumun bir B planı da olduğunu bize anlatması gerekir. Çünkü benzeri olayları bundan sonra da yaşayacağız.
Yapılan anlaşmalar, yapılan sözleşmeler, yapılan oydaşlaşmalar, yapılan birlikte hareketler bu ülkenin temelini sarsan hareketlerdir. Bu ülkede ciddi bir şekilde paylaşmadan yana, özgürlükten, eşitlikten yana, bu ülkede üretmekten yana olan, emeğiyle geçinip emeğinin karşılığını alamayan insanların gerçekten sahibi olabilecek, onların sığındığı yer haline gelebilecek bir parti konumunda olmalıyız. Böyle bir parti olabilmek için biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak devrimci, demokrat ilkelerimizden vazgeçmeyen bir parti olduğumuzu ısrarla ve ısrarla herkese söylemeliyiz. Eğer emekten yana olduğumuzu, eğer emekliden yana olduğumuzu, eğer yerel yönetimlerin halk adına yapıldığını söylemezsek, söylemekten öte eylem olarak da bunları göstermezsek, biliniz ki geleceğimiz karanlıktır. İstediğiniz kadar ortalıklarda kümeler oluşturun, arkadaşlar toplayın, ekipler kurun, gelecekle ilgili ben adayım ya da aday olacağım deyin. Ama sonunda siz eğer emekten yana, eğer yurtseverlerle birlikte, devrimcilerle birlikte yürümekten yana, eğer siz bu ülkenin gerçek sahipleri olan insanlardan yana olmazsanız o sözleriniz havada kalır. Bunu böyle bildiğimizi söylemek istiyorum. Biz yarından itibaren, 1 Kasım'dan beri hep bunu söyledim. Yarından itibaren daha iyi, daha güçlü bir Cumhuriyet Halk Partisi yaratmak zorundayız. Bugün bayram. Bu bayramda el eleyiz, kol kolayız, kucak kucağız. Akıllarımız, gönüllerimiz, kalplerimiz bir. Biz bir akrabayız, düşünce akrabasıyız. O zaman hep birlikte daha ileriye ve bu ülkeyi parsel parsel satmaya çalışanlara karşı mücadelede daha fazla yürümeye, daha güçlü görünmeye mecburuz. Bu mecburiyetimiz bizim birlikte hareket etmemizle, doğru şeyler yapmamızla mümkündür. Bireyler değil, biz birlikte bir bütün olarak, ülke olarak, toplum olarak eşitlikten, özgürlükten yana olduğumuzu göstermeliyiz. Biz eşitlikten, özgürlükten yanaysak bizim ülkemizde hiç kimse ne Alevi'yi, ne Kürd'ü, ne devrimciyi, ne aydını, ne kadını, ne erkeği, ne çocuğu, ne yaşlıyı dışlayamaz. Bugün ülkemizde emekçilerin dışlandığı, hepimizin dışlandığı, hukukun birilerinin eline geçtiği için taraflı ve bağımlı bir hukuk tarafından hepimizin yarın suçlanacağı bir düzeni yıkabilmenin yolu Birlikte hareket etmektir. Bu düzeni yıkacağız. Bu düzeni sadece ve sadece Cumhuriyet Halk Partisi yıkar. Kaçak sarayın başında olan, anayasayı askıya aldığını söyleyen, hukuku eline geçiren, ülkenin kasasını kendi yandaşları için harcayan Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına dikileceğiz diyeceğiz. Hep birlikte onun sarayına yürüyeceğiz. Bayramınız mübarek olsun. Birlikte yürümenin yolunun Mersin'de burada başlayacağını bir kez daha belirtmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize daha nice bayramlar diliyorum.